Arkadaşlar tekrar merhaba. Yoğun bir gün geçiriyoruz. üç gün önce size Lord Mining'i tanıtmıştım ama ödeme kanıtını henüz atmamıştım sizlere. Çünkü sistem hakkında bazı soru işaretleri var, vardı aklımda. Dün yaşanan bir diyalogdan dolayı bir YouTube olayı yaşandı ve biz benden yardım istedi. Sağ olsun bir YouTuber arkadaşımız var. Ee, ondan da yardım istemişler. Ee, tanımadığımız halde o problem yaşanan e, kanalı olan arkadaşımız çok nezaketli bir şekilde e, bir görüşmemiz geçti ve videosunu yayınladı. E, bu diyalogda anladım ki gerçekten Türk değilmiş. Neden Türk olduğuna inanmıştım. Serverları falan hepsi Türkiye'de açık arkadaşlar. E, neden böyle bir şey onu da bilmiyorum. Daha henüz çözemedim ama e, tedbirli olmaya gayret ediyorum. E, ayrıca e, monitörlere gireceğini söyledi. Hızlı bir şekilde e, en büyük olan monitörlere e, girmesini bekliyorum ki ben de ona göre videomda söyleyeceğim cümlelere dikkat ederek daha güzel cümleler kurabileyim. Şimdi birlikte bir çekim yapacağız arkadaşlar. Ee, bizim şu an içeride biliyorsunuz U S D T'miz var. Daha dokuz U S D T. Hemen şöyle dokuz U S D T yazıyorum arkadaşlar. Ee, bu sisteme daha önceden zaten cüzdanımızı bağlamıştık. Ee, bakın şu vaziyette hemen payit dedi. Ee, şimdi videoyu burada durduracağım. Neden? dokuz U S D T cüzdanıma yansıdığı zaman e, Binance'a hemen videoyu tekrar başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce sistemden dokuz U S D T çektik fakat biraz beklettim. Benim bir işim vardı. Ee, gidip gelmek zorunda kaldım. Bakın hemen kırk sekiz geçe e, ödemem geldi. Şu an elli bir geçiyor. Yani üç dakika önce geldi ödeme. Sistem gayet hızlı. Zaten otomatik bir sistem. E, altyapısı çok sağlam. E, aklımızdaki bazı tereddütler vardı. Onların bir kısmı dün gitti. E, eğer bu şekilde e, tereddütler aklımızdan gitmeye devam ederse açıkçası projeye kendim de yatırım yapmayı düşünüyorum. E, beklediğim bazı şeyler var. Özellikle Telegram kanalları, e, özellikle Telegram kanallarındaki duruşları, bunlar benim için önemli. E, eğer bize yeteri verileri gösterirse, cüzdanlarını, e, neler yaptıklarını, hareketlerine bakıp, e, Telegramlarına bakıp aldıkları yatırımları inceledikten sonra e, daha detaylı bir açıklama yapacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.